Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu deprem alarm sistemini tasarlayacağız. Önceki videomda sizlerle beraber bu sistemin iki yüz yirmi volt ile çalışan, şu sirenle çalışan sistemini yapmıştık dostlarım. Ve yorumlar kısmında bana abi dediniz bu sistem iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Hem tehlikelidir hem de deprem durumunda elektrik gideceği için sistem çalışmayabilir dediniz dostlarım. Ben de düşünerek dedim ki bunu on iki voltla çok yüksek ses çıkartan bir siren ile yapmam gerekiyor dedim dostlarım. Bu siren de bizim aracın kornası olacaktır. Bu korna Dodge kamyonun kornasıdır dostlarım. Gayet yüksek bir ses çıkartıyor bakın. Görmüş olduğunuz sesini duydunuz. Zaten biraz sonra titreşim sağlayarak bu sistemi test edeceğiz dostlarım. Güç kaynağı olarak ben şarjlı matkabın aküsünü kullandım. Zaten video içerisinde her şeyi detaylı bir şekilde sizlere sundum dostlarım. Videonun içerisini detaylı izlerseniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Sadece videonun içerisinde şu görmüş olduğunuz kısmı yapmadım. Buradaki bakır kabloyu vesaire. Bunu da şu üstte kartlar kısmına ekleyeceğim dostlarım. Ya buraya eklerim ya da az sonra bu sistemi sökeceğim videoyu ekleyeceğim devamına dostlarım. Oraya eklerim. İkisinden birinde olur dostlarım. Oradan bu sistemi nasıl tasarladığımı görebilirsiniz. Burada sadece buradaki sireni ve aküyü ekledim. Tüm bağlantılar önceki videomdaki bağlantılarla birebir aynıdır dostlarım. Burada on iki voltla çalışıyordu. Orada hemen gösterelim. Şöyle fişimi prize takarak iki yüz yirmi voltla çalışan devreyi yapmıştım dostlarım. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Hemen bu sistemin nasıl yaptığını detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Ondan önce bir kere test edelim. En ufak sarsıntı veriyorum. Bak geliyor. Tamam. Sakin. Tamam. Evet dostlarım, en ufak sarsıntıda bile bu şekilde yüksek sesli bir biçimde çalışmaktadır dostlarım. Bildiğiniz gibi dostlarım, bu benim bir önceki videoda yapmış olduğum iki yüz yirmi volt ile çalışan deprem sireniydi dostlar. Hemen sökmeden önce bir deneyelim. Bakın en ufak sarsıntıda bile görmüş olduğunuz gibi en ufak sarsıntıda bile rahatlıkla çalışabilmektedir. Ancak önceki videomda bana söylemiş olduğunuz gibi abi bu iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Çok güvenli değil. Birincisi bu. İkincisi elektrik gider dediniz deprem esnasında. Haklısınız. Ben de size U P S yani kesintisiz güç kaynağı çalıştırmanızı önerdim. Ancak bunlar belli başlı bir masraf olduğu için ben de düşünüp bu sistemin on iki volt ile çalışan sistemini tasarlamayı deneyeceğim dostlarım. Bildiğiniz gibi şu kısmın yapımı bir önceki videoda mevcut. Onu da şurada kartlar kısmına bırakırım dostlarım. Tıklayıp yapabilirsiniz. Hemen buradaki sireni sökeceğim. Sigortayı sökeceğim. Başka hiçbir şeyi sökmeyeceğim. Siren yerine görmüş olduğunuz on iki voltluk bu Dodge kamyonun Kornasıdır. Bunu bağlayacağım. Enerji girişimiz bildiğiniz gibi iki yüz yirmi volttu. Ancak bizler bunu on iki voltluk ben şarjlı matkap aküsü kullanacağım. Şarjlı matkap aküsü kullanacağım. Sizler isterseniz farklı akülerde kullanabilirsiniz dostlarım. Hemen sökme işlemimizi yapalım. Hemen kornayı getirdim dostlarım. Bu eski korna olduğu için bunun zannedersem artısı ve eksisi yoktur. Arkadaşlar bazı kornalarda şuralarda artı ve eksi diye kutuplar yazar dostlarım. Burada akünüzü bağlarken bu artı ve eksi kutba dikkat edin. Daha sonra şu şekilde ben iki adet kablo bağladım. Bu kablonun ucunu getireceğim. Şurada önceki uygulamamda sireni bağlamış olduğum klemense takacağım dostlarım. Bunu da şuraya tutturmamız yeterli olacak. Şimdi de sıra geldi aküyü bağlama işlerine arkadaşlar. Burada iki adet kablo var. Akümüzün de eksi ve artı uçları var dostlarım. Ben burada şarjlı matkabın aküsünü kullandım. Çünkü elimde şu an on iki voltluk akü sadece bu vardı dostlarım. Siz isterseniz bu sistemde araba aküsü de kullanabilirsiniz. Aa, onun akımı çok yüksek öyle böyle demenizin mantığı yok. Çünkü bu korna araç aküsüyle çalışmaktadır dostlarım. İsterseniz de on iki voltluk bir adet adaptör kullanabilirsiniz. Ancak önceki videomda yapmış olduğum iki yüz yirmi voltla çalışan devreden pek farkı olmayacaktır. Neden dersiniz? E çünkü bana videolarda yorumlar kısmında şunu demiştiniz. Abi elektrik gittiği zaman ne yapacağız? Yani on iki voltluk bir adaptörle çalıştırdığınız sistemde yine elektrik gittiği zaman sisteminiz çalışmayacaktır dostlarım. Ancak diğer videomda da sizlere belirttiğim gibi U P S yani kesintisiz bir güç kaynağı ile on iki voltluk adaptörü besleyerek işlem yapabilirsiniz. Ancak bu biraz pahalı olacaktır sizlere. Yine de siz bilirsiniz sonuç olarak. Önemli olan burada bir adet on iki voltluk bir güç kaynağı olmasıdır dostlarım. Bu akü olur, bu trafo olur, bu aklınıza ne gelirse o olur işte. Daha ne diyeyim. Her neyse yapacağımız işlem birini artıya birini eksi kutbuna bağlayacağız ve test aşamamıza geçeceğiz. Şunu artıya bağladım. Şunu da eksiye bağlayacağım. Şurada. Şu an öyle yaparsam. Hatta bunu artıya bağlayalım. Bunu da eksiye bağlayalım.
Sarsıntısız bağlayalım ki ötmesin. Bu şekilde dostlarım bağlantımızı tamamladık. Şimdi kameramın açısını değiştiriyorum ve hafif titreşimler uygulayacağım. Bakalım sistemimiz nasıl tepki verecek. Dostlarım burada projeyi yaparken buradaki jaklar ve kornamızın girişindeki jakları özenerek yapmadım. Neden derseniz buradaki amacım hızlı bir şekilde sizlere bu uygulamanın nasıl yapıldığını göstermektir dostlarım. Önemli olan zaten sizlere sistemin mantığını göstermek. İsterseniz bunu birebir aynısını yapın, isterseniz duvara uygulanmış şeklini yapın. Yani aklınızda bu uygulamayı değiştirerek farklı şekilde sizler kendiniz yapabilirsiniz. Yani illa ben bunu size gösterdim diye siz bu uygulamayı yapacaksınız diye bir şey yok. Bildiğiniz gibi. Hemen testimiz için ufak bir sarsıntı yapacağım dostlarım. Şu an herhangi bir sarsılma yok. Ve sarsıldığı an direkt kornamız ötmeye başlayacaktır. En ufak sarsıntıyı şöyle önce bir kalemle deneyelim bak. En ufak kalemle hafif dokundurmama bile. Şimdi masayı sallayarak işlem yapacağım. Bakalım. Geliyor. Evet dostlarım. Sistem bu şekilde daha kuvvetli bir sarsıntı da kesintisiz ötme sağlayacaktır. Bakalım. Evet, bazılarınız bu sisteme ötme ha. Tamam. Bazıları bu sisteme diyor ki abi deprem olduktan sonra ötse ne olacak, ne gerek var vesaire. Yorumlar kısmında belirtiyorsunuz. Ancak bu sistemin amacı şudur dostlarım. Deprem olduğu anda bildiğiniz gibi uykuda yakalanıyoruz arkadaşlar. Bunu hepimiz artık biliyoruz. Ve uykusu burada ağır olan arkadaşlarımız var dostlarım. Uykusu ağır olan arkadaşlar bu sesi duyarak belki de kalkabilir. Ben yaşadığım şehirde geçtiğimiz depremi hissetmişiz. Ancak ben uykudaydım ve bu depremi kesinlikle hissetmedim dostlarım. Eğer bu tarz bir algılama sistemi olsaydı evde muhtemelen uyanacaktım. Ha belki benim yaşadığım bölgede tamamen çok büyük bir şekilde hissedilmedi. Ancak az da olsa hissedildi. Yani en ufak şu sarsıntı bile, bakın bunu bunu hissetmem bile Tamam. Bunu hissetmem bile ilerleyen süreçlerde, yani dakikalarda daha büyük depremi algılamama sebep olabilir ve ben hemen yatağın kenarında bulduğum bir köşeye kendimi saklayabilirim dostlarım, yaşam üçgenine. Bu şekilde dostlarım sistem amacı budur. Yani önceden bilgi verecek, yok öyle yok böyle. Yani bu sistemi geliştirebilirseniz elinizden gelene kadar ben sizlere destek vermeye çalışırım dostlarım. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.